Türkiye'de bir ilk olan ve hac malzemeleri sektörünün en önemli parçası ve geleneği haline gelmiş organizasyonumuzu Türkiye'nin en iyi aile otellerinden Adenya Resort'te gerçekleştirdik. Eşsiz doğası, denize sıfır konumu, bay ve bayan ayrı havuzları, onlarca etkinlik alanı, lüks odaları, alkolsüz hizmeti ve nefis yemekleriyle Adenya Hotel, aileye özel, aileye güzel mottosuyla aileniz ve sevdiklerinizle birlikte mahremiyetinizi her zaman garanti altında tutan muhteşem bir otel olma özelliğine sahiptir. Sektörümüze katkı sunmak, firmalarımızı buluşturmak suretiyle birlik ve beraberliğimizi pekiştirdiğimiz katılımcı firmalarımız ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen siz değerli misafirlerimizle birlikte yüzlerce firmayla büyük bir ticaret hacmi oluşturulan başarılı bir organizasyona daha imza atmanın gururunu yaşıyoruz.
Huzurlarımızda, karşımızda ve hemen yanımızda, evet efendim, yani başımızın üzerinde taşıyacağımız Kur'an-ı Kerimlerimize değer veren değerli kardeşimiz şahane sandıklar içerisinde muhteşem motiflerle süslemiş ve hizmetinize sunmuş. Hemen sizi bir tanıyalım. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Benim adım Abdullah. Ben Furkan Neşriyat olarak biz buradayız. Bu görmüş olduğunuz ürünlerimiz hepsi bizim tamamen kendi imalat.
Tasarımlar size ait.
Hepsi tamamen, tasarımların tamamı bize aittir bunların. İşte bayanların çeyizlik setlerinden tutun da işte rahle şekli alan Kur'an-ı Kerimlerimizi gördüğünüz gibi bu Kur'an-ı Kerimlerimiz Diyanet mühürlüdür, kadife kapaklıdır. Şu görmüş olduğunuz yeni üründür. Rahle serisi mesela bu plaket şeklinde gördüğünüz gibi
Hem rahle oluyor değil mi?
rahle oluyor. Aynen bu şekilde Kur'an-ı Kerim'imizin mesela açıp şu şekilde rahatlıkla okuma imkanımız oluyor bizim.
Bir de ayrıca şu setimizi gördüğünüz zaman şurada inci tesbih, şal ve kadife kapaklı bu bilgisayar adlı Kur'an-ı Kerim'imiz.
Hemen
Bu da çeyizlik set olarak geçiyor. Burada
çeyizin en güzel hediye yani.
en güzel hediye Kur'an-ı Kerim'dir zaten biliyorsunuz. Şu setimize geldiğimiz zaman da bu evet Hira olarak geçiyor ve bu yeni.
Devam edelim. Çok güzelmiş yani. Kabe kapısı gibi.
Şuradan Kabe kapısı olarak açıyoruz. Şuradan görmüş olduğunuz gibi şuradan tamam rahle şekli alıyor.
Bakın.
Şu şekilde rahle şekli alıyor ve Kur'an-ı Kerim'imizi şu şekilde açıp buradan rahleye ihtiyaç kalmadan bu şekilde okuma imkanımız mevcut.
Çok güzel hocam. Tasarımlarınıza hayran kaldık.
Ayrıca kalem Kur'an setimiz var.
Devam edelim.
Kalem Kur'an setimizde Türkiye'de en büyük amacımız bizim Kur'an-ı Kerim öğrenmeyen kimse kalmasın.
Hemen bakalım. Hemen şöyle. Şöyle tutalım. Kalmasın.
Ve ayrıca burada ne yaptık? Çocuklarımızı da biz unutmadık. Burada görmüş olduğunuz sessiz seccade. Çocuklara 5 vakit namazı öğretiyor. Kalem Kur'an'ına dokunduğumuz zaman 5 vakit namazı buradan öğrenme imkanımız var.
Şimdi ben bir göstereyim bir tane.
Tabii ben hemen göstereyim. Mesela şuradan başlayalım. Şunu özellikle önce göstereyim. Kalem Kur'an'ımıza burada basıyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Şimdi biz burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğreneceğiz ve öğreteceğiz çocuklarımıza.
Tamam.
Şuraya mesela dokunuyoruz.
40 yaşında Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında peygamberlikle görevlendirildi.
Çocuklarımıza öğretmek istediğimiz burada tüm bilgiler var.
Şahane. Bu
Buradaki kartelamızdan şimdi bir tane hafızımızı seçelim. Kimi seçelim? Siz buradan.
ben Mustafa İsmail diyor mesela.
Mustafa İsmail.
Tamam.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'imize burada istediğiniz ayete tabi
Hemen şöyle gösterelim kameraya karşı.
وقال الذي نجا منهما
komple sayfaya bu şekilde okuyor.
Şahane yani, şahane.
Veyahut şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Onu göstereyim size. Buradan Kur'an-ı Kerim'i isterseniz kelime kelime de okutabiliyorsunuz. Veya 114 hafızdan da dinleyebiliyorsunuz. Bu özellikleri de var. Veya şurada İngilizce, Almanca, Özbekçe, İspanyolca veya Kürtçe veya Fransızca, Rusça gördüğünüz gibi Boşnakça gibi meallerini de dinleyebiliyoruz. Bunlar da var.
Şahane bir kalem ama gerçekten her eve, her çocuğa lazım. Eğitici, öğretici bir kalem.
Kesinlikle. Şuradan mesela hepsi var.
Yani 10 parmakta 10 marifet diyorlar ya, tek kalemde.
Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek isteyen buradan öğreniyorum. Veya burada tecvid mesela var. Tecvid kartelası. Tecvid kartelasına dokunduğumuz zaman tecvidi öğretiyor. Veya burada hac duaları veya burada 5 vakit namaz veya Mekke Medine dönemini veya Esma-ül Hüsna veya Elif Ba Cüzü, hangisini istersek buradan tamamını öğrenme imkanımız var Kur'an-ı Kerim'imizde.
Evet arkadaşlar.
Bakın şu görmüş olduğumuz Kur'an-ı Kerim İngilizce. Termoderi İngilizce mealli, Almancası da var, Fransızca olanı da var.
Aa, şahaneymiş ya.
Bunlar yeni değil mi ilk defa?
Bu şekilde bunlar da yeni. Aynen Türkiye'de yine ilk defa biz hazırlattık. Biz çıkarttırdık bunları da.
İngilizcesi ama Almancası da var.
Kesinlikle öyle ve çok da talebi oluyor bunların da. Bunların orta boyları, böyle hafız boyları, cep boyları tamamen hazırlanmış ki herkes yanında bulundurup okuyabilsin diye.
Çok teşekkür ediyoruz. Fuar hakkında da bir bilgi alalım. Nasıl buldunuz? Yönetim içinde buradan mesajınız var mı?
Şimdi yönetim gerçekten çok iyi çalışmış. Herkese eşit bir şekilde yerler ayırlamış ve güzel bir şekilde ne kadar eksiğimiz varsa bıkmadan, usanmadan bunların tamamını bize gideriyorlar eksiklerimizi. Hiç yani gece bile uyumuyorlar bizim işlerimizi tamamen bitirmek için.
Çok zor iş tabii, doğru.
Çok zor, bir de çok rahat ettirdiler bize. Sizin huzurlarınızda da Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz onlara. Bütün her şeyimizle ilgilendiler.
Size de hayırlı işler, bol kazançlar. Yine bekliyoruz, saygılar sunuyoruz. Hac Malzemeleri Organizasyon çatır çatır devam ediyor.
Sizlerden gelen istekler ve yoğun ilgiden dolayı bir sonraki organizasyonun müjdesini Elif Hac Organizasyonu sorumlusu Eyüp Kamil Gaysı Bey ve Elif Hac Malzemeleri Yönetim Kurulu Başkanı Ali İlgin Bey birlikte verdiler.
2017 yılında başlayan bu serüven Eyüp Kamil Kayısı kardeşimle beraber pandemi sonrası da hamdolsun ikincisini gerçekleştirdik. Bu yolda birlik beraberliğimizi daim ederek bu işi devam ettirmeye çalışıyoruz. Müşterileri özellikle çok heyecanlı gördük bu fuarda. Biz çok mutlu olduk hamdolsun elhamdülillah.
Türkiye'mizin en önemli otellerinden biri olan Adenya Otel'deyiz. Alkolsüz konseptin en iyi oteli, helal turizm konseptiyle çalışıyor. Biz buradaki müşterilerimizi, misafirlerimizi en iyi bir şekilde, en kaliteli bir şekilde, helal olarak en doğru bir şekilde burada misafir etme mantığındayız. Hamdolsun müşterilerimiz de bunu hak ediyor. Misafirlerimiz de bunları hak ediyorlar. Sağ olsunlar, güzel bir ambiyans var. Özellikle şu son fuar bize şunu gösterdi. Sektör tekrar eski havasını, eski gücünü yakaladı ve aktif bir şekilde devam ediyor. Şu anda çok güzel tepkiler aldık. Yani şu an ciddi bir istek var benim gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Var, gerçekten yani hamdolsun elhamdülillah.
Ali abi, nasip olursa buradan diğer fuarımızın da inşallah müjdesini vermek istiyorum.
Aynen.
Bizim misafirlerimiz, buradaki müşterilerimiz, katılımcı firmalarımızın hepsi bu otellerin, bu organizasyonların en iyilerini hak ediyorlar. Üzerimize düşen bu sektörle alakalı, yani bu sektöre ne katabiliriz ile alakalı gerekeni yapacağımızın kimsenin şüphesi olmasın. İnşallah bütün müşterilerimize, misafirlerimize de beraber olmak istiyoruz.
İnşallah burada diğer fuarımızın müjdesini vermiş bulunuyoruz. Nasip olursa da Allah emaneti almadığı müddetçe biz bu yolda inşallah elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hizmetlerini sizlere ulaştırmanın heyecanını yaşayan bütün firmalarımıza ve organizasyonumuza katılım sağlayan tüm misafirlerimize göstermiş oldukları yoğun ilgiden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Türkiye'de bir ilki başlatmış ve başarmış olmanın heyecan ve gururu içerisinde aynı aşk ve azimle daha çok çalışarak bir sonraki hac malzemeleri organizasyonumuzu da çok yakında gerçekleştireceğiz. Bizi takipte kalın. Elif Hac Organizasyon.